Hocam merhaba.
Merhabalar Yılmaz'cığım, hoş geldin.
Hocam Torbalı'ya Murat hoş bulduk. Teşekkür ederim. Torbalı'ya Murat Bey'e milyonluk yatırım yaptım. P S G Akademi'ye getirdim. Bize bu konsepti anlatabilir misin rica etsem?
Şimdi burada tam profesyonel bir eğitimden bahsediyoruz, futbol eğitiminden. Ee, hafta sonları İngilizce eğitim, pedagog eğitimi, ee, genel antrenmanlar, atletik performans antrenmanları. Yani tam komplike bir eğitim, tam profesyonel bir eğitimden bahsediyoruz. Yani çocuklara üç yaşında başlıyoruz e, kayıt almaya. Tabii kayıt alır, alırken de önce demo eğitimi yapıyoruz. Yani çocukları e, futbola elverişli mi, futbolla ilgili herhangi bir e, yetenekleri var mı, gelecek adına bize e, bir done verebiliyor mu diye önce bir demo eğitimini alıyoruz. Bu demo eğitiminden sonra eğer hocalarımızın raporu doğrultusunda e, onay alırsak, puanlamada eğer onay alırsak çocuklarımızla bu sürece devam ediyoruz. Bu süreç tabii hem e, aileler için, hem Torbalı için, hem bizim için e, zor bir süreç. Çünkü komplike bir eğitim dediğimiz bu eğitim e, her şeyiyle tam anlamıyla çocuğu futbolla e, yetiştirmek anlamına geliyor. Yani e, merkez de şunu söylüyor. E, bir çocuk eğer futbolu merkezine almazsa, hayat tarzını futbola göre belirlemezse, sadece antrenmanda değil, antrenmandan çıktığı zaman okulda, e, özel hayatında, sosyal yaşantısında futbol, futbolla yatıp futbolla kalkmıyorsa, futbola göre hayatını şekillendirmiyorsa onun futbolcu olması biraz zor. Çünkü şimdi biz Avrupa özentisi değiliz, evet, ama Avrupa'da bu işin doğru yapıldığını biliyoruz. Her şeyin doğru yapıldığını biliyoruz. Pedagog eğitimlerinin, İngilizce eğitimlerinin, beslenme eğitimlerinin her şeyin dört dörtlük olduğunu biliyoruz. Biz de bunun bir prototipini Torbalı'ya kazandırmaya çalıştık. Ee, ve e, iyi gidiyoruz. Yetenekli oyuncuları e, görüyoruz, seçiyoruz. Onları iyi bir şekilde eğitiyoruz. Ve inşallah e, önce tabii hedefimiz Fransa, Paris Saint-Germain'e oyuncu kazandırmak. Daha sonra evet.
Peki hocam, sözünüzü balla kesiyorum. Şu bana içeride bahsettiğiniz Fransa'ya gidilecek konuyla hakkında bir kısa bilgi verir misiniz?
Şimdi şöyle şöyle söyleyeyim. Ee, Türkiye genelinde on altı tane yerleşkemiz var. Yani bu altyapı yerleşkesi olarak geçiyor. Bu on altı yerleşkeden Antalya'da bir kampımız olacak. Bu on altı yerleşkeden bizden istenilen şu: en iyi on bir elit oyuncumuzu seçiyoruz. Ee, Antalya'ya götürüyoruz. Orada Fransa'dan bir heyet geliyor. Fransa'dan gelen heyet bu on bir tane on altı yerleşkeden gelen on bir oyuncunun e, bir haftalık bir kamp sürecinde deneme, seçme yapıyor ve on bir oyuncu seçerek Fransa'ya götürüyor. Anlaşma gereği iki tane oyuncu her sene e, Türkiye'de Yani ülke olarak iki tane oyuncuyla anlaşmak zorunda Fransa.
Anladım.
Bizim de tabii bütün yerleşkeler gibi bizim de hedefimiz öncelikle Fransa, Paris Saint-Germain'in altyapısına oyuncu kazandırmak. Ama tabii hedefler e, sadece Fransa ile sınırlı kalmıyor. Bizim burada asıl istediğimiz ülkemize, vatanımıza kaliteli futbolcular. Yani özellikle milli takım seviyesinde. Yani bu bir Torbalı'ya hayal gibi geliyor ama biz çalışmalarımızı bu doğrultuda yapıyoruz. Kaliteli bir eğitim veriyoruz, iyi bir eğitim veriyoruz. Çocukları antrenman dışında da takip ediyoruz, okullarında takip ediyoruz, evlerinde takip ediyoruz, beslenmelerini takip ediyoruz, uyku düzenlerini takip ediyoruz, ailelerini takip ediyoruz. Ve bunu yaparak da Türk futboluna elit oyuncular, kaliteli altyapı almış oyuncular kazandırıyoruz. Şimdi şöyle çok önemli bir şey söyleyeyim. Ee, bizim yerleşke olarak başımızdaki Benjamin, yani Fransa'da bu ekibin başındaki Benjamin'in e, bir sözü benim aklımda ve güzel bir söz. Türk oyuncular dünyanın her liginde, Şampiyonlar Ligi, işte üst liglerde oynuyorlar ama maalesef eğitimlerini Türkiye'de almıyorlar. Yani bu çok acı bir gerçek.
Sen bu acı neticeyi Torbalı'da kıracak misin?
Yani yani tabii çok çok basit, çok basit gibi görünüyor. Çok ufak bir yer. Yani Torbalı iki yüz yirmi binlik bir nüfustan bahsediyoruz Torbalı'da. Bu iki yüz yirmi binlik nüfus içerisinde on üç bin tane genç nüfustan da bahsediyoruz. Yani buradan en azından her yıl profesyonel takımlara iki tane, üç tane, belki milli takıma birer tane oyuncu çıkarmak. İnşallah diğer arkadaşlarımız da var. Torbalı'da çalışan, bu işi yapan, futbol eğitimi veren. Yani hepimiz hep beraber el birliğiyle, onlar bir taraftan, biz bir taraftan Torbalı'daki gençlere, sporculara iyi eğitim vererek Türk futboluna kazandırmak hedefimiz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Yılmaz'cığım, sağ ol.